Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber kabak böreğini yapacağız. Kabaklarımız 4-5 adet, 1 kilograma yakın, 4 orta boy kuru soğan kullanacağız. Şimdi doğrama işlemine geçelim. Evet, şimdi kabaklarımızı şu uç kısımlarını alalım. Daha sonra böyle şerit halinde keselim. Şimdi böyle şerit halinde bu şekilde de kesip daha sonra minik minik doğrayacağız. Bu şekilde olabildiğince küçük keselim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli bir börek. Evet, şimdi bütün kabaklarımızı bu şekilde doğrayalım. Evet, kabaklarımı doğradım. Şimdi sıra soğanlarda. Soğanlarımızı da aynı şekilde minik minik doğrayacağız. Mutlaka soğan ilavesi yapalım. Soğan ayrı bir lezzet veriyor. Evet, soğanlarımızı da doğradıktan sonra şimdi bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı nane, yarım tatlı kaşığı karabiber ve yarım tatlı kaşığı pul biber. Bu malzemelerimizi, baharatlarımızı ilave edip karıştıralım. Güzelce karıştıralım. İyicene malzemeler birbirine geçsin. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ilave edip karıştırmaya devam edelim.
Evet, şimdi böreğimizin sosunu yapalım. 3 adet yumurta, 1 su bardağı süt, ve 1 su bardağı da sıvı yağ ilave edelim. Şimdi yarım su bardağı da su ilave edelim. Su böreğe çıtırlık veriyor. Evet, şimdi yufkalarımızı bu şekilde açalım. Bir bıçak yardımıyla, böyle alet yardımıyla şöyle ortadan bölelim yufkalarımızı. Evet, şöyle yufkalarımızı alalım. Şöyle yarım yarım yufkayı bu şekilde masamıza serip sosumuzdan, şu hazırladığımız güzel sosumuzdan her yere gezdirelim. Evet, bir fırça yardımıyla sürebilirsiniz. Yufkanın her yerine güzelce gezdirelim. Evet, şimdi de hazırladığımız içinden şöyle ben elimle ilave edeceğim. Her yere güzelce yayalım.
Daha sonra şöyle çok sıkmadan güzelce rulo yapalım. Şöyle gevşek saralım. Çok sıkı olmasın. Daha sonra böyle dolayalım. Şimdi önceden yağladığım tepsimizin tam ortasına yerleştireceğiz. Şöyle tepsimizin tam ortasına alıp daha sonra bütün yufkalarımızı bu şekilde hazırlayıp kenarlarına dolayalım. Evet, böreğimizin son yufkasını da aktaralım bu şekilde. Toplamda 5 tane yufka aldı bu tepsi. Evet, şimdi şöyle ortadan keselim bir. Evet, böreğimizi kestikten sonra şöyle kalan sosumuzu her yerine gezdirelim. Şöyle her yerine girsin.
Evet, sosumuzu güzelce her yere sürdükten sonra şimdi önceden 200 derecede ısıtılmış fırına verelim. Altı üstü kızarana kadar pişirelim. Evet, böreğimiz pişti. Gördüğünüz gibi muhteşem olmuş. Nar gibi kızarmış. Şimdi servis aşamasına geçelim. Şimdi önceden kestiğimiz yerlerden bir daha üzerinden geçelim. Evet, gördüğünüz gibi böreğimiz servise hazır. Muhteşem olmuş gerçekten. Denemek isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Başka videolarla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.